Ya Osman bize <laughs> bize sallayacağına bir kendi hayatına, kariyerine kariyerine baksa ya keşke.
Dur dur Kingo.
Yani Allah aşkına. Hala hala daha neyin peşinde yani.
Alo?
Alo, Jagoringo Dingo Dingo.
Ya, oo.
Ne oluyor lan? beş yüz kişi var burada.
Kürt yazma abi bana özelden ya.
D C'de flex oynuyoruz ya.
Bana niye özelden Kürt yazdın şimdi?
Kürt toplantısı abi.
E bu p*** affedildi mi? Bu it ol.
Ee, şeylerde geliyor.
Neyse çağırdım.
Flex'lerde e, kısa süreli anaforos açıyoruz, paketinden çıkarıyoruz. Sonra geri koyuyoruz paketine.
Watch partilerde de olsun bari.
<laughs> Aa, boş.
Abi izin aldınız mı şeyden?
<laughs> Ya ne izni ya.
İsim vermiyoruz Kingo artık ya abi.
Yok şeye diyor da.
Ha.
İyi, midem bulandı yine bak düşündüm.
İlk sapı.
Durumlar böyle.
Teyzem, teyzem olayı. Nemukos arada bir yazıyor bana ya.
<laughs>
Ben
Nemikos twerk videosunu izledin mi?
Ya hayır ya, öyle bir şey yok değil mi?
Ya ya var bu arada. Dur ben bir dakika
hemen blurp'ü
Hayır hayır, bağırtma.
bir dakika. Aşure
atın abi.
Hayır hayır.
sen atmış mıydın? Açıyorum şimdi. Şimdi açacağım.
Hayır bağırtma, hayır yok öyle bir şey.
Ya twerk değil tamam ama ya daha daha da komik yani. Bir base.
Geneldeki videoya bak. Abi hayır ya.
Ya kanka silin onu bak.
<laughs> Avantador hoş geldin. Pushlayalım, dur şu videoyu bir açayım ya. Onu hızlıca izleyelim abi. <laughs>
<laughs> Bir monetize etme videosu. <laughs> Eee, salak seni, sen malsın ki.
Aşure. Ah.
Bu nasıl bir video lan?
Abi o sesi eklemeniz lazım ya.
Kanım çekildi ya.
Of.
Abi ben bir şey anlamadım. Bu kıza ne olmuş? Anoreksiya mı olmuş? Ne olmuş?
Yok ya. Gerçi olabilir ya. O Polonya'da ya şimdi. Orada yurtta murtta kalıyor, yemek yiyemiyor galiba.
<laughs> Abi çok kötü olmuş.
<laughs>
Ne olmuş?
Nihat
Hayır, altıma sıçtım.
Abi yapma kız, gözünü seveyim. Ya bu adam seni tanımaz mı gerizekalı ya?
Ya bak böyle bak ya işte görüyorsun ya, görüyorsun. Yani ne yapayım ki ben bu çocuğu?
Abi öyle kız, daha ne olsun istiyorsun hayvanı?
kilo verdi ya ondan abi.
Sonra niye Only Drama X'teyim?
Oğlum öldü öldü kız öldü amına koyayım, öldü.
Yine Only Drama'ya çıktık ya.
Öldü mü? Ne zaman öldü?
Öldü. Öldü oğlum kız öldü ama şakası olacak bir hastalık değil o. Ya mapusa girdi, mental oldu, bir daha toparlayamadı. Tedaviyi reddetti. Kolay değil.
Yana tapa geliyor.
Ya o hasta aslında o ikinci şey değil mi?
Mapusa girmeyen bilmez.
Hani e, yan etki gibi, hani aslında psikolojik rahatsızlık yan etki olarak anoreksiya oluyor işte. De dep depresyonumsu.
Yani gibi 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 tam değil ya abi.
Evet.
Çok kötü bir şey ya anoreksiya.
Değil mi?
Abi kiloyu veriyorsun kendini, hala şişko falan görüyorsun. Garip durum yani.
Ben şunu oynuyorum.
Kanka ultim yok.
Go.
Olsun kanka.
Ya hapisten sonra oldu ya bunda işte. Ben işte böyle iyice, iyice şey oldu işte.
Evet, hapisten sonra oldu.
Bu da hani yan etki olarak bir sürü şey çıktı gibi geldi bana. Var mı?
Üzücü ya.
Abi bunlara yardım etsene şuna.
Ölüyoruz.
Verdik abi.
Lan cleanse'im yokmuş. Kazanıyoruz gibi. Var mı?
Abi verdik abi.
Abi Conqueror'ı var ya.
Let's go. Let's go. mister Jinx. Durumlar böyle.
Of.
Oğlum Relegate dedik.
Relegate Osman.
E, adam takımı kapattırdı. Yani
Valla bir şey değil mi? Relegate'den daha kötü ha.
yani ha.
Takım mental oldu, kapandı amına koyayım.
Takım ben <laughs> dedi Osman'la mı uğraşacağım diyor. Yarma ya Osman.
Dive buraya, bota dive.
Eylül direği banlamadık arkadaşlar.
Gel botta galiba geliyorum.
Yani alakası yok. Ölüyorum. Alo Thresh.
Geldim.
Kingo bir şeyler yap.
Kenarının flash'ı yok. Kenarının flash'ı yok.
Hadi.
Geliyorum.
Tuttum.
Abi ama.
Sal.
Harbi takım oyun. Kingo dikkat et Katarina'ya.
Quadra, quadra kill. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Atayım mı dive?
Dive, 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 dive. Sık, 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 sık.
Holy Penta moment geliyor.
Sen sık, ben tanklıyorum. La Elramin ne yapıyor?
Ne yapayım oğlum?
Eldemir anca at.
Lan ne yapayım ne yapayım? Söyle söyle. Ne yapayım?
Sen çirkin bir mantarsın.
Ben seni Burak abiye şikayet edeceğim. Dava açacağım sana, görürsün. Biz planı yaptık ya Ahmet abi.
Yarrak sevdalısı ya.
Adam
Yarrak sevdalısı ya.
Bizim benim düğünde benim düğünde arkaya bıçaklayıp ben yerine geçeceğim abi.
In game, in game.
Yo yo direkt real.
Bir de dikkat et kanka.
Nasıl? O oluyor öyle.
Kanka dikkat et de olmuyor bak.
Ha.
Ne yapayım?
Gel.
Di
Sordum abi Arke'ye. Arke dedi ki bir tek annem üzülür. O yüzden çok problem olacağını düşünmüyorum.
Dive'la.
Ondan da şüpheliyim ya.
Oo. Dive.
On Allah. Bura kahve açıp bit paralarını şey yapma ya.
Olaf bota geliyor.
Oy.
Olaf
Oy.
Tamam ölme Kingo, ben tamamlayabilirim.
At niye toptan geliyor?
mental oldu ya. beş level kaldı.
Kingo sen Kata'ya ölme bak. Oğlum bu Olaf ne yapıyor burada?
Kanka şunu öldürür müsün?
Güzel.
Tamam o öldü de sen git.
Tamam tamam. <laughs> Execute olmayacak da.
Execute ol. Git execute ol.
Ali Baran sen bir köpeksin.
F F verelim ya.
Doğru.
Dedik.
Öyle diyorsun abi, öyle dedi yani.
Oo.
Ne diyelim.
Oo.
Sonunda Ali Baran'ın üstünde bir
Gerçek yüzü ortaya çıktı mı?
O da öldür.
güç yok.
Öl lan.
Üstünde üstünde bir güçle karşılaştık.
Öldü ha.
Abi W.
Şarı ne yapıyorsun ya? Görüşemiyoruz.
Adam çok büyük, yapacak bir şey yok.
Şarı her oyun flex'te ama D C'de yok.
<laughs>
<laughs> Her oyun... <laughs> Her flex'te Şarı var ama istisnasız. Of.
Çarı her yerde ya. Geçen başka şeyde de gördüm. Flex oynadı abi.
<laughs> Yani bütün flex'lerde var ya kanka Şarı.
Discord'a girmeden.
Doya da hoş geldin. Blackos.
Abi bana bana Rabbim izin verse on iki tane şaruyu tek başıma döverim.
Evet. Of. Şarı ne diyorsun bu duruma?
Ultim var ha. Ona göre oynayayım.
Ahmet abi, Kratos Anıl abinin evinde Fruko gazoz bulmuş.
Ya oğlum ne alaka ne alaka?
Ne bulmuş?
Fruko gazoz bulmuş.
Yani ran...
Anılım.
Hayır yani random cümle kuruyor şu an. Alakayı hiç şey yapamadım. Yani rastgele cümleler kuruldu yine.
Nutella da lazım.
Anılım.
Nutella da.
Hayır öyle bir şey yok. Gel Furkan onun şeyini de anlamadım.
Bana doğru biraz yürüsene Can. Şey Caner.
Geliyorum bota.
Ölürsem şerefsizsiniz.
Kingo.
Geliyorum beyler bota.
Oğlum basılmıyor bu.
Oyna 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 oyna. Bak burama.
Peki şarılar tek tek mi geliyor aynı anda mı?
Katana flash yok.
Gidip öbürünü kes. Yetişirdin lan.
Katana flash yok.
Yok kanka. Orada tamamlasın.
Ahmet abi o videodaki adam olsa bile fark etmez diyor.
Oynayalım mı şu varsa?
Oy.
Evet gel.
Ne diyorsun?
Geliyorum.
Kim onu diyen köpek?
Şaru.
Ya Şaru.
Kanka ulti yedim ya. Chain'e corruption.
Şaru. Seni sümüğümle döverim.
Bura kafes dövüşü.
Burası kafes dövüşü ya artık.
Hakem de Ox Champion.
Bu adamla kafese, gir kafese girmek cidden ister miydiniz?
Ver alet ver alet ver. A şey kim o base atan?
Neyse tanı bilmem de yani bu adamın bahçesine girmeyin ya öyle diyeyim.
Abi hiç, hiçbir şeyim yok.
<laughs>
Hiçbir şeyim yok.
Bisikletini falan çalmaya çalışmayın yani.
Bahçıvan olayı bilenler.
Aa karşı varız T bir.
Bahçeye girenlerin akıbeti belli abi.
T bir Yumi.
Komutan nereden çıktı?
T bir Yumi'nin kankası T bir Sasori'ler gelmiş.
Şaru'nun ağzı olur.
Baktım.
Helal oğlum takım.
Peki abi, Fake Pars'ın bahçıvanı mı döver yoksa sen mi?
Bahçıvan ama dövmüyordu ki, direkt pompalıyla sıkmıyor muydu?
Flash yok.
Bilemedim.
Yaşlı başlı adamdır o ya.
Ben tapa çıkıyorum.
Şunu öldürün.
Ölüyorsun Kingo.
Feci bir şeyi var ama söylemeyeceğim.
Delay
Mid mi?
Benim
kafamda.
Yani var ama söylemeyeceğim.
oyna, oynadık mı?
Var ama söylemeyeceğim.
Mid diyor mid.
Öl ölüyor.
Yardım et. Ne oluyor oğlum? Qiyana ulti multi atıyor random ya.
Yayın, yayın ghostlanıyor bence.
Tam şuraya ulti attım. Tam şuraya ulti. Aşağı indirin biraz o adamı.
Kanka al da kirli şey kalmasın şuna.
Öldü öldü.
Ha, bak ya.
Ölüyordu.
Ben niye base attım?
Bana geldi roket.
Yok ya.
Yok ya.
Niye yok ya?
<laughs> Bizim harbi support, bizim support hub yine konuşmuyor ya.
Ko- konuşamıyor mu?
Yok kanka. üç kişi flex girmişiz gibi.
Konuşuyorum ya.
Abi Lewis anca
Lan konuş.
Abi gank yedim ya.
Abi yeti ya.
Abi
Dudu Peri ağzına almış mıdır acaba?
O ne ya?
Anıl abinin iyi oynadığı bir evren.
Ya bak harbiden senin suratını yumruklarım.
Bingo geçen Taci'ye tekme atarım dedi.
Ne? Mesela abi yumruklarım falan diyor ya, Ahmet abi ben bunu dava edebilirim değil mi? Beni sonuçta şey yapıyor.
Tehdit etti seni.
Tehdit ediyor, evet.
Kill yok ki.
Donuna kadar alacağım senin Holy Phoenix.
Var mı? A Heperim.
Geldim.
Kestik ya.
Koydum ultiyi. Şuraya ulti geliyor sola.
Kanka bekleyin, Jinx ultisi patlasın öyle oynayalım.
Yok.
Oy.
Oğlum öldürün şunu.
Ultim dolacak beş saniye.
Anıl'ın iyi oynadığı bir evren.
Evet.
Bir şeyim yok benim.
Lordum lordum olayı. Kalpli donu ne yapacaksın?
Bir tower alamıyor musun?
Sana boxer gönderdik mi Anıl?
Hmm, ben aldım.
Nasıl?
Güzel.
Ben de alacağım ya galiba abi.
Vay.
Bana da lazım.
Gelince T R'ye.
Şaka değil, en çok satan ürünümüz olmuş.
Abi kule.
Boxer.
Vallahi.
Şeydeyken almıştım. Necrodom'la birlikte aldım.
Abi çok iğrenç şeyler yazıyorlar chat'e ya.
Aa şimdi de şey bak buraya bak bugün iyi geldi. Bu güzel ya. Bu feci solid üstündeki bu arada. Bu Rose of the Dead.
Boxer'ı bize gösterebilme şansın var mı yayında?
Aa.
İyi denk geldi. Ha?
Dance of Death.
Bu bu solid ya.
Aa. Çok tüy gibi değil mi üstünde?
O gerçekten öyle. Bu arada harbiden
İyi mi harbiden? Bir tane tişört almam lazım.
Pişirdik ya.
Alalım
iyi iyi.
Harbi pişirdik ya.
ya.
Yani tişört çok rahat şey yani cidden tüy gibi
Var mı abi şeyde?
Bu bitti ya. Bunu bitirdik ya.
hissetmiyor yani.
Bu ilk gün bitti.
Harbi mi ya?
Vallahi.
Çıkmaz mı abi şeyden? Depodan falan bize.
Necroverse'den çıkacak ama.
<laughs>
Başkalarına bedavaya gitmiş abi ortağına parayla.
Hep depodan ya.
Sana, sana hediye gönderelim ya.
<laughs> Yok yani yok yani.
Ayıp ediyorsun ya. Mantar mantar.
Olur mu, ben hep satın alırım.
Yok abi. Biz de satın alırız.
Destek.
İnsanın böyle arkadaşları oldu mu sırtı yere gelmez chat.
Aynen öyle.
Kataya da bak. Ulti geliyor. Hayır hayır bir şey oluyor.
Sen dikkat et, sen dikkat et.
O ne yapıyorsun?
Bırak onu bana.
Oy.
Hesapladım hesapladım.
Şimdi baronlar gelmedi ya.
O flash'ı da var bunun değil mi?
Abi o e ne?
Nice. Ne bana mı diyorsun? Oğlum adamın range'ine mi gireyim? Manyak mısın?
Abi eşim chatte bana kızıyor. Sana, ona cevap vermediğim için.
Hangisi? Hangisi eşin?
Nasıl? Benim chatimde. Holy ile Flex oynadığını anladım diyor, evet.
Sen yayında mısın? Ha.
Azar yedik ya durup dururken.
Yenge şuna bir E Q atmayı öğret ya.
Ad- adı neydi?
Dalya Dalya ismi.
Dalia. How are you?
Talya. Ah lan.
Allah yapma oğlum. O
Ah be abi.
Yapma oğlum, orası var.
yasaklandı. O yasaklandı kanka.
Here is your code.
Ah lan.
Here is your üç centlik kod amına koyayım.
Abi Farm Skins diyor. Ne zaman yayın yapacaksın diyor.
Go go go.
<laughs> Dedim. Ya bu dava şu anda sürüyor değil mi?
Abi hiç yorum bile yapma abi. Sen hiç o yayınları yapmadın.
Yapma ya.
Tamam hadi bakayım.
Yapmadım.
Yapmadın evet tamam hadi. Hadi. Hadi hadi.
Ekranıma zorla koydular bir şey varsa.
Evet, aynen öyle.
Abi sefer Gamer otuz birci your husband is so nice yazıyor eşime. Yazan adama bak ya.
Alalım şeyini.
Ya tamam kötü bir şey dememiş ki adam. Your husband is nice demiş. Sen de her şeyi tetiklenme amına koyayım.
Yardım.
Yok abi Nick'i biraz problem ya.
Abi yardıysan güzel bu arada.
Hayır, altıma sıçtım.
Hayır.
Altıma sıçtım.
Ya ben gülemiyorum.
<laughs> Çok komik ya bence o.
Ya abi ben ona gülemiyorum ya.
Niye baya bence son zamanlardaki en komik şey ya.
Olmuyor abi.
Bu arada gerçekten
Komik değil de komik değil de taklit yapınca çok komik.
Kanka ne yapıyorsun ama?
<laughs> Abi ya
Ali'cim yapıyor ya.
Adam edit yapmış.
hayır ya. Abi siz salaksınız ya.
only dramaya çıktık gerçekten
Ne gidelim sırayla.
Ya oğlum
ya.
Abi ben gerçekten ciddi gülemiyorum abi.
izin, adam izin almış. Ya bilmiyorum baya yani
Gülemiyorum ya.
Welcome brother.
Yayınlarımızı izliyor musun?
Hello.
Only Drama X.
Farm skins deme kanka.
Here is your code.
Altıma sıçtım.
Mental oluyor.
Düğüne iki yüz lira takmaya gelebilir miyim? Hoş geldin Kingo, gel.
Ben düğüne gidemiyorum bu arada ya.
Ah be abi.
Anla abi, ah ya. Ben de gidemiyorum galiba Ahmet abi zaten.
Gir şunun altına.
E tamam sıkıntı yok o zaman.
Hop burada.
Ben de kendi düğünüme gidemiyorum sanırım.
Oğlum iyi oynasanız azıcık ya.
Hanım ne diyor bu işe?
O da gidemiyor ki abi, beraberiz zaten şu an.
Gir.
Kapattılar ya şeyi, hava alanları.
İki saniye.
Burada kapalı hava sahası.
Al uyan.
Gerçi açıldı da bugün, belli olmaz şimdi.
Ben gidiyorum ya. Erkenden gidin oğlum.
yirmi altısındaydı uçak. Kapalıydı. Yeni bugün açıldı. Yeni haberi geldi işte.
Allah inşallah yarın da açık olur ya.
Niye kapandı oğlum?
Bomba atıyorlar ya adam.
İran saldırdı ya abi, Dubai'deyim ben şu an.
E
Kapandı işte hava sahası. Kapattılar, uçuşlar iptal oldu dün.
Dur.
Video geldi gibi ya.
Bravo'ma bak Kingo.
Jinx videosu.
Ha, onu deme deme anladım ben anladım.
Her şeye burun kurun yapıyorlar.
Ben süreyim, ben süreyim.
Linç tayfa.
Allah.
Adam sıkıyor baksana.
En ufak şeyde.
Abi Zehra'ya giriyorum.
Ya bak yapma Kingo, bitirme.
Giriyorum. Çarpmaya gidiyorum.
Yardım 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 yardım.
Zehra gibi. Çarptım abi.
Woo! Taramalıya bak.
Ve kaçtım abi, gördün mü?
Gel gel.
Ya eline sağlık.
Aynı Zehra.
Oğlum Zehra vallahi bak biri cimerleyecek seni ha.
Ahmet abi var mı oynayasın?